Dönüşüm projelerinden ilki olan Aliş Dede Kreşi'ni vatandaşlarımızın kullanımına açmak için bir araya geldik. Bizim için önemli bir işti. Sonra mikrofona mı konuşayım? Hadi öyle yapalım. Bizim için önemli bulduğumuz işlerden bir tanesiydi. Yani yürüme mesafesinde her mahallenin içerisinde kadınlarımızın ve çocuklarımızın nasipleneceği böyle yapılar olgunlaştırmak istiyorduk. İlkini kısa bir süre içerisinde hayata geçirdik. 5 sınıf üzerinden toplamda 100 çocuğumuza hizmet verebilecek bir dönüşüm projesini tamamladık. Şimdi sırada Cumhuriyet Mahallesi'nde başlayacağımız aynı nitelikteki bir iş var. Onda nasip olursa ikinci dönemin başına yetiştirerek böylece her mahallenin kendi içerisinde bu imkandan faydalanmasını sağlamış olacağız. İyi bir iş oldu. Biz mutluyuz elde edilen sonuçtan. Çocuklarımızın mutluluğunu görünce de açıkçası biraz daha memnuniyetimiz artıyor. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı etkinliklerini de buranın açılışıyla tamamını başlatmış olmak da ayrıca bizim için çok manidar. Çünkü Cumhuriyetimizin ilelebet devamlılığını sağlıklı, aklı ve fikri hür nesillerle olacağını biliyoruz. Çocuklarımızın buradan başlayarak sürdürecekleri nitelikli eğitim hayatının da Cumhuriyetimizin istemiş olduğu nitelikli insan kaynağını tamamlamada ciddi katkısı olacaktır. Ben bu vesileyle buraya gelen, ilgi gösteren bütün hemşehrilerimize ve velilerimize sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Biga'mıza hayırlı uğurlu olsun inşallah.